Allah'ın bizim için takdir ettiğine bakacağız. Herkes kendine bakacak. Nerede çalışıyor, nerede rızkını kazanıyor? Bundan sonra ne yapması gerekir? Zahiri olarak bellidir. Takdir bellidir yani. Aşağı yukarı bellidir. Başka bir kapıyı açarsa seni oraya çeker zaten. Ama senin kendin için ebedi hayatı, Rabbini takdir etmen lazım. Cenneti takdir etmen lazım. Hazreti insan olmayı, veli olmayı takdir etmen lazım. Takdir ederken ben takdir ediyorum, ben istiyorum demek değildir. Dua dil ile, gönül ile, fiil ile yapılınca duadır. Yaptığında takdir ettin. Allah da senin takdirini kabul eder. Daha öncekini değiştirir. Yani iman etmemiştir, cehennemlikler tarafında yazılıdır. İman eder, cennetlikler tarafına yazılır. Ben Rabbimin rızasını, dostluğunu istiyorum der, birkaç adım atar. Evet. Rabbine yürüyen, Rabbinin dostluğunu isteyip çabasını, gayretini sarf edenlerin defterine yazılır. Yürür, çaba gayret sarf eder, koşar, veliler tarafına yazılır. Hayırda yarışır, mukarrebun tarafına yazılır. Yolun başı var, yolun sonu vardır. Ama yolun başı, yolun sonuna varmak içindir. Yoksa ben işte böyle istiyorum, onun için. Ben böyle yapıyorum. Önce isteklerimizden vazgeçmemiz gerekir. İsteklerimizden vazgeçmemiz gerekir. Bizim isteğimiz Allah'ın bizim için takdir ettiğidir dememiz lazım. Mümini anlatıyorum, veli anlatıyorum. Benim istediğim Allah'ın benim için istediğidir. O benim için ne istiyorsa ben onu istiyorum. Bunun gereğini de öyle yaparım diyoruz. O benim için cenneti istiyor. Ona dost olmamı istiyor. Benim o zaman iman edip salih amel işlememi istiyor. Malımla canımla Allah yolunda cihad etmemi istiyor. Yolunda koşmamı istiyor. Hayırda yarışmamı istiyor. Ben bunu yaparım. Peygamberler yapmış, peygamberlerle beraber olanlar yapmış, bütün Allah dostları böyle yapmış, ben de bunu yaparım. Ben de o kervana katılmak istiyorum. Yoksa böyle kendi kendini kandırıp, rüyamda gördüm ben uçuyordum. Yani sinek de uçuyor.
Yani senin nefsin sinek bile değildir. Sineğin de bir şerefi var. Senin sinek kadar bile şerefin yok. Kendi haline bak, gönlüne bak, bir nefsine bak, ona göre konuş. Yani kendini bil ki kendini düzeltebilesin, nefsini tezkiye edebilesin. Ona kul olmaktan kurtulabilesin. Şirkten kurtulabilesin. Allah'a kul olabilesin. Nefse taviz olmaz, taviz verilmez. Ne demişler? Aynesi iştir kişinin, lafa bakılmaz. Lafla, hayalle olacak şeyler değil bunlar. Allah senin işine bakıyor, işini. Güzel sözleri, güzel, güzel sözler Allah'a ulaşır buyurdu ayet-i kerimede. Onları salih amel ulaştırır. Salih amelin var mıdır, yok mudur? Herkes kendi salih ameline baksın. Hep beraber ıslah etmeye çalışıyor, salih amel işlemeye çalışıyoruz. Cemaat halinde bunu böyle yapmaya çalışıyoruz. Allah'ın vahyini taşımaya çalışıyoruz. Her işimiz böyledir. Bütün işlerimiz böyledir. Bunun dışında hiçbir şeyimiz yoktur. Bizim bir tek Rabbimiz vardır. Derdimiz de O'dur. Her neyi yaparsak yapalım, Allah'ın vahyini taşımak içindir. Marifeti taşımak içindir. Kullar Rabbini tanısın diye, anlasın diye, Rabbinin ismiyle okusun diye, iman edip salih amel işlesin diyedir. Evet, marifeti taşıyoruz, hikmeti taşıyoruz. Allah'ın muradını evet, kullar olarak anlayalım diye.